Sal onu, sal onu. Sal onu gel. Gel seri önüne, koş. Koş önüne koş. Tor attım, bas önüne.
On bende aldım.
Bas tara, bas tara, bas tara, bas tara, bas.
Adam tarasana.
Aldım dokuz yüz altmış.
dokuz yüz altmış.
Evet, ver, ver, isim ver, ver, ver.
Ha, çok güzel, çok güzel.
Ver, ver, ver,
E, demoni gör, demoni gör.
Evet, hazır.
Toplu basacak, toplu
Desler, demoni. At, at, ekot uzat şunlara. Ölecek bak. Çok güzel.
Sola giderim, Ali satma orada.
Sil, kılıç sil Z. Kılıç sil Z. Kılıç sil. Kılıç basma. Aldım tekini, kürünü al. E, Z at, tor attım. Bekle, çık oradan şimdi. Çık oradan. Z'den çık, Z'den çık, Z'den çık.
Bura buraya,
Evet, evet, kapı kırıcılara, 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 kırıcılara. Evet, çok güzel.
Gerizekalı Hangman.
E, aldım onu.
Meşler burada.
Evet, dokuz yüz altmış sende on.
Aldım ikiyi.
Evet, önüne Z çevir, önüne Z çevir. Evet, önüne tor attım. Bas kapıyı önüne. Bas.
Uy, vur vur.
Bas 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 bas.
Ya onlar ya biz dedik.
Kanka kal at, kal at, kal. Al hemen torna.
Ben.
Kalk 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 kalk. Hemen kapı önüne bak. Kapı önüne hiç kim şeye geçirmeyin. Koş, Koş kulelere, kulelere.
Kuleleri keser misiniz?
Önce, öncelik kule. koş kule.
Kuleleri kes önce.
Koş kuleye, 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 çabuk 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 kule, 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 kule. Bırakma kuleyi. E, çok güzel. Evet, Z'den, Z'den. Kırıcıya koş, kırıcıya koş,
kırıcıya koş.
Kür aldım, durma.
Kırıcıya koş. Aldım onu, aldım onu. Kırıcıyı bırakma. Kırıcıyı bırak. Kırıcının üstünde tor attım. Bas, tut, bas.
aldım Tekrardan bir kür.
Tut, bas, tut, bas. on yok, dokuz yüz altmış.
Bir on çevirdim ben.
Evet. Z, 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 Z. Aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım onu. Z. Z çevir, Z çevir. Biles bas, biles bas, Z çevir.
Beni tekliyorlar.
Sıkıntı yok. İçine tor attım. Bas, bas içine, bas içine, bas, bas, bas. Bas tara, bas tara, bas tara, aldım onu. Bas.
Öldü, öldü, öldü.
Bas.
Şu gelen gelen kırıcıyı kes.
bas, tara, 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 kırıcıyı kes, kırıcıyı kes, koş. Koş, kır, kırıcı, kırıcı, kırıcı. Evet, soldaki meşlere koş, soldaki meşlere koş.
Kırıcı ölecek, şunu kes.
Torlu, bas soldaki meşlere, bas, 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 bas önüne, bas önüne.
Yok.
Al, aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım onu. Z'den. Kırıcı bak, kırıcı, gelen kırıcılara oyna. Şu mucuk, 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 birli seri. Koş, bırakma. Koş, bırakma onu. Debe Malis, bırakma. Öleceksin Alperen.
Yapma, aldım onu.
Tamam, bırakma, bırakma, bırakma birliği. Evet, blink attı, koş.
Ka kule, kule, kule.
koş, Aldım, Bıraktım, bıraktım, bıraktım,
Ben de aldım bir on.
Kuleye
aldım onu. Kule, kule, kule. Evet, hemen birliği bırakma. Tor attım. Bas birliğinin oraya. Bas birliğe devam et. Bas birliğe devam et. Birliğe devam et. Evet, devam et birliğe, süperli. Bırakma birliği. Evet, bırakma bendeler. Bırakma Malisli, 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 Malisli. Aldım onu. Sal bana. Evet, bırak üstüne vur. Var, vur üstüne, vur yere, vur yere, vur. Desene ben de at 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 at.
Bir on çevirdim.
Seri birli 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 birli. İçine aldım. Tara tara tara. Tara çabuk içeri. On yok. Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Aldım onu. Z Z Z içeri içeri içeri. Z.
Aldım.
Z'den vur, Z'den vur, Z'den vur, Z'den vur.
Ben öldüm büyük ihtimal.
Kaldıracağım seni, sakın kalkma.
Alırım alırım.
Adam kaldırın.
Kapının üzerine yürü yürü.
Tamam, çekersin çekersin çekersin. Aldım onu.
Aldım.
Çabuk beni gör, beni gör, beni gör. W R W R W R. Kapının girişine koş. Meşlere koş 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 koş. Desin ben de hazır.
Kimse yok.
Tamam, gerek yok. Çık. Tamam, kapı, kapı içeri kolla, içeri kolla. İçeri kolla, dön, dön arkana torlu. Bas, bas içine.
On aldım.
Bas bas bas, bıraktım. Bas tara, bas tara, bas tara. Z'den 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 Z'den. Z vur, Z vur, Z vur, Z vur. Sapattım. Biles bas. Kapı önünde meşler var. Çaktırma buraya, Z vur. İleri gitme bak. Tam kapı önünde. Koş kapı önüne. Torlu. Bas önüne.
Bas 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 dörde kadar.
Sol, hafif sollu, hafif sollu.
Bas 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 bas. Aldım onu.
Aha solu kalattı. Çık geri.
Aldım onu. Evet Z çık geri çık geri çık geri ölme çık.
Ufuk bir anca atsana
dokuz altmış.
Aldım kürünü onu. Dayan.
demoniye ya müsait olursan.
Evet biles bas. Biles bas. Biles bas.
Biles kalmadı
İçinden dön, içerisi döndü,
Aldım bir kür daha tekrardan.
üstünde amına koyayım.
içerisi döndü.
Demonik tek.
İçinde var.
Evet toplu onu aldım.
dokuz yüz altmış.
Sal bana. Evet kapı önüne kapı önüne koş koş kapı önüne benim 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 üstüm benim üstüm benim üstüm.
İçinde slaughter, slaughter, slaughter. Tamam tamam tamam.
Taş gidiyor.
Hazır taş üstüne. Tam öldüler öldüler.
Taş gidiyor. Seri taşın üstüne taşın üstüne tor attım bas.
Aldım kürünü.
Bas taşın üstüne bas.
on aldım ben bir tur. Bir kür daha aldım tekrar.
Bas bas tara bas tara bas tara bas tara bas tara bas tara bas tara. On alacağım ben.
dokuz yüz altmış.
Elim onda evet vur taşın üstündekilere vur.
Tara tara.
Taş ölüyor.
Tamam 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 öldüler öldüler.
Kapı üstüne gel. Doğadık o
Sağdan bir daha geldi meşte.
On yok on yok on yok.
gel, o gel.
Aldım on. Dayan.
Z vur.
dokuz yüz altmış kapı önüne kapı önüne tor attım bas.
Buradan Z vur kanka. Buradan Z vur.
Bas meşlere bas ileri doğru bas bas kapı girişine doğru. Evet bas bas benim üstümü topla benim üstümü topla seri bak. Bir, bak gel üstüme Z Z Z Z.
Aldım kürünü tekrardan.
Z kırıcı geldi.
Taşın altında mele var lan daha.
Taşın altında nerede var lan?
Tamam ölmüş ölmüş ölmüş.
Ölmüş
Mage'den.
Sağ sağ sağ.
ölmüş.
Z vur. Solun solun solun.
Kırıcı kırıcı.
Evet evet
Bu ne yapıyor bu?
Aldım kürünü.
Z Z Z Z bak geldi slok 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 slok.
Z vur. Slaughter, slaughter, slaughter.
Aa bitti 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 kazandık.
Aldım bir kür daha tekrar.
<laughs> on beş dakika sürmedi amına koyayım. Aleykümselam Ka Kadir hoş geldin.
Easy easy tamam tamam.
Çok hızlı bitmedi mi bu C S W ya?
Çok iyiydi baba.